Bizim için bu kadarı yeterli Ela. Peki görüşmemiz bitmeden önce söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben kafamın içiyle ilgili ne karar vereceksiniz bilmiyorum. Ama ben kimseyi kandırmadım. İnsan yalan söylese bilir değil mi? Yani kim bilmeden yalan söyler ki? Bakın ben buraya annemin içi rahat etsin diye geldim. Artık üstüme gelmesin. Bana inansın diye geldim. Ben kimseye yalan söylemedim. Ben kimseyi kandırmadım.
Ela, sen hiç duygusal manipülasyon diye bir şey duydun mu?
Duygusal manipülasyon, bir insanı tesir altına alarak fikir, eylem ve sözlerine istenilen şekilde yön vermek. Duygusal manipülasyon en etkili 8 manipülasyon tekniğinden biridir. Manipülasyonu yapan kişinin amacı, karşısındaki kişinin kontrolünü ele geçirmektir.
Ela. Ela konuşmamız lazım. Çok garip bir şey oldu. Sana sormam gereken şeyler var. Hemen arka yola geç, seni alacağım.
Olmaz. Sonucu almadan olmaz.
Ne sonucu, ne diyorsun? Ela ne sonucu söylesene.
Heyete girdim. Seni görmek istemiyorum. Konuşmak da istemiyorum. Sonucu almadan olmaz.
Yani hayır, anlamıyorum ki ne olduğunu. Yarım saat önce otele gidiyorduk birlikte. Şimdi beni bırakıp gitti. Hale ne oluyor ya?
İkimize de bir iyilik yapsan, sızlanmayı bıraksan, kocanı beklesen.
Ay İsmail. Baban yine her zamanki gibi bizi eziyet etmeye çalışıyor. Ne saçmaladıysa tek kelime...
Ela heyete girmiş anne.
Önce baban, sonra heyet.
Ela'nın ifadesi heyete takılırsa benim ifadem yalan olacak.
Heyetin sonucu daha belli değil. Baban ne saçmaladıysa, saçma sapan ne ima ettiyse göreceğiz. Sen sakin ol, bana bırak. İrem'e de hiçbir şey belli etme. Hatta git otele gitmekten vazgeçtiğini söyle. Hani bir şeyler söyle, evimizin tadilatı bitti, oraya yerleşiriz de. Oyala onu. Bana bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.